Üf, bu stres beni öldürecek. Şekerim, İnci Tataroğlu'nun odası neresi?
Şurası. Evet.
İnci? Ben yanlış odaya mı geldim?
İnci benim.
Aman Tanrım. Ne olmuş sana böyle İnci? Ya şekerim, benim, Fuat, kardeşin.
Hoş geldiniz.
Şekerim, sana burada ne içiriyorlar? Benim 20 senedir denemediğim kimyasal kalmadı. Hiç senin gibi olmadım. Hı?
Beni buradan kurtarın.
Öf, İnci çok kötü kokuyorsun. Duş almıyor musun şekerim? Delilik de bir yere kadar. Hı?